İşte bu brülör. Kombinin brülörü. Alev burada yanıyor. Suyumuz burada ısınıyor. Burada da fanımız var. Fan da buradan bacadan dışarı veriyor. Sen ne diyorsun ya? Ya arkadaş ben seni uyarmadım. Şunu bak demiş. Ulan diyorum her taraf eşanjör dolu gel. Önce kombimizin bakımı için güzel bir firmayı seçmemiz lazım. İş yapan, korsanlarla değil. Yoksa yanarlar yani. Kış günü gelmeden bakım yapmaları lazım kombiye. Niye mi? Kombi fanı bütün tozu hem dışarı atıyor hem emiyor. Toz olduğu zaman da çok yakıyor. Ve kombinin yani bir bakımına beraber peteklere de bakım yaptırsınlar. Sırf çamur pisliği falan çıkıyor. Gittiğimiz yerlerde üzülüyorsun yani. Ne oluyor? 100 lira vereceğine 300 lira veriyorlar. Bazıları da her sene petek yıkatıyorlar. Yıkatmasınlar. Zararlı. Oksijenli su gittiği zaman petekler saç çürümeye giriyor. Ne kadar petek kapatırlarsa o kadar üretim de artar. Yani onlar sanıyor ki çok yarmayacak, paramız az gelecek. Hayır. Öbür odanın soğukluğunu duyunca kombi termostatı oyna çalışıyor. Hiç durmuyor. Durmayınca ne oluyor? Gaz da haddini geçiyor. Bir kombiyi adamı gibi adama yaptırmazlarsa vatandaşlarımız başlarına kendileri çok bir felaket gelir. En büyük felaket para. Şimdi yani kombi gazı çok yakarsa ne olacak? Cebini harcayacak. Şu yanakları toz aldığı zaman güçleşiyor deviri ve bunlar yıkanması lazım, temizlenmesi lazım. Güzelce suda böyle temizlenecek, oluşup tertemiz böyle. Bu Hüsnü Arslan vardı. Şeyliydi galiba. Sakarya Gazetesi.